Şöyle yapabilirim aslında. Şu tarafta şarjör vardı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onaylı tedarikçisiyiz ama onun dışında bir yurt içi, yurt dışı bir sürü de ürün geliştiriyoruz. Yeni bir tane ürün yaptık. Onu göstermek istiyorum size. Bu bir aslında normalde hani bir takım elbise yaptık. Yaptığımız takım elbiseye ihtiyaç gördüğümüz için yaptık aslında. Çünkü taktik görünümlü olmayan ama ihtiyaç duyup yani ekstradan koruma sağlamak isteyen insanlar için insanların kullanabileceği bir ceket olsun istedik. Bunun özelliği şu, gövdesi bıçak saplamalarına karşı mukavim. Bunun dışında ana kumaşı yanmıyor. Yani daha doğrusu yanmıyor demeyeyim ama alev yürümez bir özelliği var. Herhangi bir patlama ya da herhangi bir yerde yangın çıktı, kurtulup gitmek istiyorsunuz. Kurtulup gitmek isterken hani oradan kurtulmanıza fırsat verecek kadar sonuçta size alevlerden koruma sağlıyor. Bunun dışında diğer özelliği şu, silah kullanıyorsunuz diyelim. Çünkü bu ürünü biz takım elbise giymek zorunda kalıp ya da giyen ama koruma da sağlamak isteyen insanlar için yaptık. Silah taktığınızda işte kalıp itibariyle silahı göstermiyor. Bunun dışında içinde şarjör cepleri var. Bütün bunlar takım elbise üzerinde fazladan ağırlık yapmıyor. Fazladan ağırlık yapmadığı için hani sonuçta gizli, yani sonuçta dışarıdan baktığınızda dümdüz bir takım elbise görünümünde. Bunun dışında şöyle bir şey göstermek istiyorum. Mesela burada Faraday kafesi gibi bir şey var. Bir cep var, ekstra bir cep var. Cep telefonu kullanıyorsunuz diyelim ve cep telefonu toplantıya giderken sinyallerini kesmek istiyorsunuz. Bu cebin içine koyduğunuzda ve cırtını şu ağzını kapattığınızda otomatik olarak sinyali tamamen kesmiş oluyorsunuz. O şekilde de ekstradan bir koruma sağlıyor ürün. Kabaca böyle.
Peki nerelerde kullanılıyor? Şu an kullanılan bir yeri var mı?
Şöyle aslında bu çok yeni bir ürün, yani yeni yaptığımız bir ürün. Hani başka var mı benzer bir ürün, hani biz rastlamadık. Bunu ihtiyaç gördüğümüz için yaptık ama bizim yerli yabancı bir sürü müşterimiz var. Biz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onaylı tedarikçisiyiz ve çok uzun yıllardır TSK'ya ürün yapıyoruz. Bununla beraber hani uzmanlık alanı diyecek olursam aslında uzmanlık alanımız yeni geliştirdiğimiz ürünler. Çok fazla yeni ürün geliştiriyoruz ama uzmanlık alanımız soğuk iklim aslında. Ve hem Türkiye için hem yabancı orduları için geliştirmiş olduğumuz soğuk iklim çözümleri bizim hani en güçlü olduğumuz tarafımız diyebilirim. Şöyle gösterebilirim, hani bu hani baktığınızda hani bunun laboratuvar testleri yapıldı. Hani bu şu anda bunu bu şekilde gösteriyorum ama laboratuvar testleri ISO standartlarına göre yapılmış durumda. Bu da yine bu şekilde.
Bu aramid mesela bunun yanmazlığı daha yüksek.